Evet dostlar, herkese selamlar. Herkes iyidir umarım. Herkesin sağlığı yerindedir. Yine güzel bir videomuzda inşallah güzel bilgiler paylaşacağız. Malumunuz yaz aylarındayız. Temmuz'un sonu ve Ağustos'un başındayız. Havalar çok sıcak. Gurk tavuklarımız artık civcivlerini çıkarttılar, büyütmeye başladılar. İşte ikinciye gurk yatanlar var, üçüncü gurklarımızı yapanlar var mesela tavuklarımızda. Daha önceki videolarımın altına da malumunuz gurk tavukların civcivlerini çıkardığı için de civcivlerle alakalı sorular gelmeye başladı. Bu soruların en başında da tabii herkesin böyle kocaman kocaman yerleri yok. 2-3 tane gurk olduğunda da yer sıkıntıları yaşıyorlar ve doğal olarak da şöyle sorular geliyor. İşte gurk tavuklarımız civciv çıkardı, aynı yerde gurk tavuklarımız civcivlerini büyütebilirler mi diye sorular geliyor yoğun bir şekilde. Ben de şimdi onunla alakalı bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Daha önce bir video çekmiştim biliyorsunuz, gurk tavuklar yan yana yatar mı, nasıl yatırılır şeklinde bildiklerimi paylaştım sizlerle. Şimdi tabii gurk tavuklarımız yattı ve civcivlerini çıkardılar. Şimdi bu civcivlerimizin nasıl büyütüleceğiyle alakalı bilgiler paylaşalım. Şöyle kameramızı çevirelim. Kümesimde 2-3 tane gurkum var. Onlarla beraber konuyu aydınlatmaya çalışalım isterseniz. Evet. Şimdi dostlar, bu sene benim kümesimde bayağı bir gurk yatan oldu. Hatta yeni bir videosunu çektim. Tarlanın ortasında şurada gurk yatan var. 15-16 tane gurkum var bu sene sezon itibariyle. Kümesimde de şu anda 4 tane orada var. Bir tane de orada var. 5 tane. 3 tanesini aynı yerde yatırdım ben. 3 tanesini de aynı gün yumurta attım. Yatma konusunda biliyorsunuz, aynı günde yumurta atarsanız, bir önceki videomda da bahsetmiştim. Aynı günde yumurta atarsanız yatışı konusunda herhangi bir problem olmaz. Ama aralarında gün farkı çok ise eğer, aralarında gün farkı çok ise eğer altına yumurta attığınızda problem oluşuyor. Şöyle göstereyim. Çok da rahatsız etmeyelim hayvanları. 3 tane folluğum var. 3 tane gurkum da aynı yerde yatıyorlar. Şimdi gel gelelim civciv çıkınca ne yapacaklar? Evet dostlar, şimdi gurk tavuklar civciv çıkardığında 2-3 tane gurk yan yana civciv bakabilir mi sorusunun aslında 4 tane temel şeyi var, ilkesi var diyeyim ya da kriteri var. İlk 2 tanesi civciv ile alakalı, sonraki 2 tanesi de tavukla alakalı. Dostlar, civcivle alakalı olan durum şu. Birincisi tavukların o civcivi kabul edip etmeyeceği ile alakalı. Eğer tavuk civcivleri kabul eder ise eğer, bu birincisi, kabul eder ise eğer, yani birbirlerinin civcivlerine bakma durumu oluşursa, çünkü her tavuk başka tavuğun civcivini kabul etmeyebiliyor. Etmediğinde durum çok vahim oluyor. Direkt gagalayıp öldürüyorlar.
Ettiğinde ise civcive tavuk bakıyor. Herhangi hangisinin altına giderse gitsin problem oluşturmuyor dostlar. Problem oluşturmadığında da sizin iyi bir gözlemci olmanız gerekiyor. Eğer tavuğu iyi bir şekilde gözlemliyorsanız, yani tavuklarımız, gurk tavuklarımız civcivlerini çıkardı ve siz tavuğunuzun başındasınız. Bunu iyi gözlemlediniz. Tavuklar civcivleri kabul etti veya etmedi. Bu iki duruma da hakimseniz ettiğinde bir problem yok. Hiçbir şey yapmanıza lüzum yok. Tavuklar o civcivleri kendi aralarında civcivler annelerini de seçerek büyütürler. Ama eğer kabul etmez ise, siz de bunun farkında olmaz iseniz diğer tavuğun civcivlerini öbür tavuk vura vura öldürür, gagalar ve sizin de bütün emeğiniz, tavuğun da bütün emeği boşa gider arkadaşlar. O sebeple bu iki kritere, yani tavuğun civcivi kabul edip etmemesiyle, başka civcivleri kabul edip etmemesiyle alakalı çok dikkatli olmanız lazım. Sonuçta küçük bir kümeste ayrı bir yerde besleyeceksiniz ve bu tavuklar birbirlerini görecekler. Civcivler bir yere kaçamayacaklar. Sonuç hüsranla sonuçlanabilir. Şimdi diğer bir husus, üçüncüsü, tavuklarımız civcivlerini kabul etti. Kabul etti ama eğer tavuklar civciv çıkardığında kıskanç ise ne olacak? Birbirlerini kıskanabilirler dostlar. Birbirlerini çekemeyebilirler. Veya birisi hiyerarşide çok alt sınıftadır, birisi üst sınıftadır. Bu sefer de ne olacak? Civcivlerini kabul etse dahi birbirleri arasında kavga olacak. Yeriniz de dar ise eğer, mesela benim şu anda çok büyük bir, küçük bir kümeste gurk yerim var. Buraya en fazla ben bir tane koyuyorum. İkinciyi koymam dostlar. İkinci, üçüncüler için şöyle ayrı bir yerler yaptım. Eğer tavuklar birbirlerini kıskanırlarsa bir kümes içinde o dar alanda sürekli bir kavga, itişme, kakışma olacaktır. Civciv çok küçük olduğundan bundan kaçamayacak ve annelerinin ayaklarının altında, ne bileyim kavga ederken kaçışırken bir yerleri çarpacak. Diğer anneler kavga yaparken ayak altında kalıp ölecekler. Bu kargaşa içinde de civciv büyütemezsiniz arkadaşlar. O sebeple yani bunun aslında en önemli kriteri sizin çok iyi bir gözlemci olmanız. Yatırma konusunda dediğim gibi herhangi bir problem yok. Yatırabilirsiniz. Ama 21. gün, 20. gün, 21. gün, 22. gün gözünüzün hep bunların üzerinde olması lazım. Dördüncü kriter ise en güzeli. Civciv anne seçmez. Tavuklar civcivleri kıskanmaz. Tavuklar arasında herhangi bir kıskançlık, herhangi bir ne bileyim kavga, dövüş olmaz. Tavuklar çok sakindir. Bu sefer rahat edersiniz arkadaşlar. 2 değil, 3 değil, belki 5 tane tavuğu bile yan yana yatırabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Şunu net söyleyebilirim. Bu iş tamamen tavuğun karakteri ile alakalı. Tavukların birbirleriyle iyi geçinip geçinmemesiyle alakalı. Burada en önemli yapmanız gereken şey çok iyi bir gözlemci ve gözünüzün tavuğun üzerinde olması.
Bunu durumu, yani iyi gidişatı veya kötü gidişatı fark edip anında müdahale etmeniz. Her tavuk için ayrı şey söz konusu. Bir tavuk için olan diğer tavuk için geçerli olmayabilir. Mesela bir tavuk çok uslu olabilir. Bütün civcivleri kabul edebilir ki benim kümesimde bir tane var öyle mesela. <clears throat> Çok pardon. Ölen bir tane tavuğum vardı. Onun civcivleri vardı. Bütün civcivlere o bakıyor. Kendi civcivine de bakıyor. Diğer tavukların civcivine de bakıyor. Diğer tavukların civcivlerini de kıskanmıyor. Şöyle gurkumu da göstereyim. Şurada da bir gurkumuz var. O nedenle dostlar, dediğim gibi bir civcivin durumuna bakacaksınız. Civcivler diğer annelere gidiyor mu? Anneler o civcivleri kıskanıyor mu? Diğer tavuğun altına gitmesine herhangi bir şey söylüyor mu, söylemiyor mu? Ona bakacaksınız. İkincisi, tavuklar birbiriyle iyi geçinebiliyor mu? Yani tavuklar birbiriyle kavga ediyor mu, etmiyor mu? O da büyük sıkıntı. Ona da dikkat edeceksiniz. Eğer öyleyse yatırmayacaksınız. Civcivleri gagalıyorsa yatırmayacaksınız. Tavuklar birbirleri iyi geçiniyorlar. Civcivler annelerini karıştırıyorlar veya karıştırmıyor, fark etmez. Tavuklar civcivleri kıskanmıyor. Birbirlerini kıskanmıyorsa problem yok, yatırabilirsiniz. Ama en ufak bir şeyde baktınız ki hırgür var küçük kümeste, o zaman ayırmanızı tavsiye ederim. Bu bir tavukta böyle olduğunda diğer tavuklarda da böyle olacak diye bir şey yok. Bu tamamen tavuğun karakteri. Her tavuk için ayrı ayrı denenmeli. Yani genel bir kanı oluşturulmaz. Ama benim tavsiyem civcivlerinin yan yana büyütmesi tavukların çok zor. Yani sürekli gözünüzün üstünde olması lazım. Sizi yorar. Ama civciv çıkarana kadar kalabilirler. Civciv çıkardıktan sonra bak hiç çok zor durumdasınız. Salabilirsiniz. Yani dışarıya diğer tavukların yanına da bırakabilirsiniz. Mesela benim bu, çünkü diğer türlü hep öleceklerdir. Benim şöyle, neredeydi o? Civcivlerini diğer tavuklardan çok rahat bir şekilde koruyor. Hiçbir problem yok. Sakin sakin geçiniyorlar. Ama mesela bu tavuğun diğerleriyle çok kavga yapıyor. Onu mesela ayırdım ben. Burada besliyorum. Evet dostlar. Benim bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Gene sormak istediğiniz konular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şöyle de çevireyim. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.